Neslihan?
Şükürler olsun.
Neslihan neler oluyor?
Kate, Albay Nazım'ın yerini öğrendi.
Nasıl oldu bu?
Anlatmam çok uzun sürer. Bütün detayları açıklayacağım. Ama önce oradan çıkman lazım.
Buradan öylece çıkamam. Tufan kuşkulanır. O kuşku Kate'e de ulaşır, emin ol.
Doğru söylüyor.
Albay Nazım bilgisi teyitli mi?
Korkut öğrendi. Şimdilik güvenmemiz lazım. O yüzden görev iptal. Ne yapmayı planlıyorsun?
Altay?
Beni görünce sen de huzursuz oldun.
Haklı sebeplerimiz vardır belki.
Benim kavgam Tufan'la senle değil.
Hmm. Bana bir garezin yok yani.
Hiçbir zaman olmadı. Olması için bir sebep mi var?
Yok. Baktığın zaman ben sadece abinin eşiyim.
Onun akıl hocası sayılırsın ama.
Buraya gelişinin gerçek sebebini söyleyecek misin? Yoksa böyle laf cambazlığı yapmaya devam mı edeceksin?
Altay öldürmem süründürürüm modunda.
Aslında bu konuşmayı Tufan'la yapmam gerekiyordu ama... Ne kadar denersem deneyeyim ona olan öfkemi yenemiyorum.
Konu ne?
Şirket, babamdan kalanlar.
Bu konuda zaten kararını belirtmiştin.
Kararımı değiştirdim. Yönetim kurulundan çekiliyorum. Tüm yetkileri Tufan'a bırakacağım.
Nedir senin fikrini değiştiren?
Hayatımda bazı önemli gelişmeler oluyor diyelim. Her neyse.
Dediğim gibi, bütün yetkilerim artık Tufan'ın. Mirasın bana kalan kısmını da bazı hayır kurumlarına bağışlayacağım.
Çok makul bir teklif. Bunları Tufan'la da konuşabilirdin. Sonuçta onun sevdiği şeyler.
Onun yüzünde o zafer ifadesini görmek istemedim. Sen onu anlatırsın zaten. Avukatım da arayacak. Dinlediğin için sağ ol. Tedirgin mi oldun sen?
Odaya bir anda girince insan rahatsız oluyor.
Benden korkma. Ya da kork. Sen bilirsin. Burası tamam, çıkıyorum.
Tüm mal varlığını Tufan'a bıraktın ama.
Kim demiş?
Ne oldu? Ateş almaya mı geldin?
Ben ateşin ta kendisiyim Tufan. Yalnızca birazını içeride bıraktım.
Tek korkan ben miyim? Yani sizde de şöyle küçük bir titreme oldu mu?
Bence iyi tuttu kendini.
Sahadaki ekibi bilgilendir Uzay. Görev yerlerini terk edebilirler.
Emredersiniz başkanım.
Başkanım, iyi misiniz?
Albay Nazım. Kate. Babamın yerini bulmuş.
Ne konuştunuz?
İyi. Güzel şeyler. Senin hoşuna gidecek şeyler konuştuk. Şirketteki tüm haklarından vazgeçiyor. Kendi payına düşeni alıp çekilecek.
Bunu niye bana değil de sana söylemeyi tercih etti?
Bilmem. İşte senin hayatının ikilemi de bu. Adın her ne kadar Tufan Yalçındağ da olsa sen önce kraliçenin eşisin.
O kadar basit olamaz. Ben Altay'ı tanıyorum. Kafasında kesin başka şeyler vardır.
Önemi var mı? Sonuçta sen istediğini alacaksın. Onurlu bir açıklama beklediğini sanmıyorum.
Evden çıktım. Herhangi bir sorun yok. Şimdi neler oluyor?
Kraliçenin Albay Nazım'ın yerini bulduğunu düşünüyoruz.
Onu anladım. Korkut nereden ulaştı bu istihbarata?
Çünkü Ejder'i takipte.
Kraliçe albayı bulmak için Ejder'le çalışıyor yani.
Aynen öyle. O da madalyonun diğer yüzü.
Bana mantıklı gelmiyor. Düne kadar Türkiye'yi nükleer silah yapmakla suçlayacaktı.
O planları hala devrede.
Niye motivasyonunu ikiye bölsün ki? Albay Nazım'a niye ihtiyacı var?
Biz de aynı bilgiyi işlemeye çalışıyoruz. Aynı sorunun cevabını arıyoruz yani. Ama en mantıklı açıklaması Enerji Kalkanı projesinde Albay Nazım'a ihtiyacımız olduğunu bilmesi.
O yüzden de bizden önce bulmak istiyor.
Evet. <clears throat> Aslında o konuyla ilgili Akif Başkan'ın sana vereceği bazı bilgiler var.
Ne gibi bilgiler?
Bu gelişme yaşanmadan önce senin emrinde çalışacak bazı sancaktarlar görevlendirildi. Görevleri...
Albay Nazım'ı bulmaktı. Ama kraliçe meselesi ortaya çıkınca görev ertelendi.
Aynen öyle. Detayları yüz yüze konuşuruz.
Anlaşıldı, çıkıyorum.
Merak etme kızım. Babanın sağ olduğunu öğrendik. Şimdi sıra onu bulmakta.